Elif Şafak, Havva'nın Üç Kızı. iki bin on altı yılında yayınlanan dört yüz yirmi dört sayfalık güzel bir eser. Kitabın isminin neden Havva'nın Üç Kızı olduğunu açıklamıştı Elif Şafak bir röportajında. Adem ile Havva'nın hep oğulları, yani Habil ve Kabil konuşuldu. Ama onların kızları da vardı ve şimdiye kadar onlardan hiç bahsedilmedi diyor. Gelelim Havva'nın üç kızına. Peri, koyu dindar bir anne ve materyalist bir baba ile büyüyen, ikisinin de doğruluğundan şüphe eden, Tanrı ve Allah kavramları arasında kalan, kendisine bir yol arayan bir kadın. Mona, aşırı dindar, namazında ve dinini savunan bir kadın. Şirin ise uçarı, hareketli, din nedir bilmeyen bir kadın. Oxford Üniversitesi'nde buluşan bu kadınların tek ortak noktası ise hiç kimseye benzemeyen karizmatik hocaları Azur. Kitap bu üç kadının hikayesini işlerken siyaset, din, doğu batı, geleneksel yapımız, kültürümüz, ülke sorunlarımız ve eksikliklerimiz de kaleme alıyor. Kitabın sonuna geldiğimde ise hayal kırıklığı yaşadım. Hikayedeki birçok şey havada asılı kalmıştı. Acaba bu hikayenin devamı olsun olan başka bir kitap daha var mı diye düşünmedim değil. Buna rağmen iyi bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Bir başka kitapta buluşmak üzere. Hoşça kalın.